Ha, dur hele çekeyim.
Turan müdürüm, çavanı başı.
Başım durmata çanı.
Başı başı.
Arkadaşlar yalnız burada size bir şey izah etmek istiyorum. Şimdi bu bizim e, sürünleri muhtemelen de bazen e, basından gelen arkadaşlar biraz karıştırıyorlar. O yüzden
Değerli mensupları, üç bir etrafı sularla
Bugün yaklaşık iki yıldır Elazığ Su Ürünleri Araştırmaları, Araştırmaları Merkezimizin yürütmekte olduğu balıklandırma ve balık tür, türlerinin çeşitlendirilmesine yönelik projenin sonucunun alındığı bir gün. dört yüz yirmi bin siraz balığı Hazar Gölü ile buluşacak. Bu hepimizin büyük bir mutluluğu. Devletimizin vatandaşlarımıza yönetmiş olduğu, tahsis ettiği imkanları, yatırımları vatandaşlarımıza buluşturmamız lazım. Bu imkanları buluşturmadaki her dakikalık geciktirme o kamu görevlileri üzerinde bir vebaldir, bir zuldür. Bunu burada tekrar ediyorum. Arkadaşlarımız büyük bir çalışma yapmışlar, sağ olsunlar. Tabii Hazar Gölü ve aynı zamanda bu bölge alabalık üretiminin de yoğun olduğu bir yer. Yani imkanlarımız elverişli. O zaman çalışmamız lazım, üretmemiz lazım, gayret etmemiz lazım. Ben Elazığ Su Ürünleri Araştırmaları Merkez Müdürümüze, başta Tarım Bakanlığımıza, ilgili personelimize, Tarım Müdürümüze, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
TAGEM elliye yakın araştırma enstitüyle tüm Türkiye çapına yayılmış bir organizasyonun tepe örgütü. Burada bir enstitümüz birden fazla il e, sınırlar içerisinde hizmet verdiği için konumu bir il içerisinde olmuş olmakla beraber sorumluluk ve çalışma sahası az önce Sayın Müdürümüzün de dediği gibi beş, on, yirmi, otuz ili kapsayan hizmet bölgeleri olabilmektedir. Burada TAGEM ve enstitüleri adeta bakanlığımızın bir lojistik destek merkezi durumundadır. Bakanlığımız iki bin yirmi üç yılında su ürünleri balıkçılık ihracatının hedefini bir milyar dolar olarak hedeflemişti. Ancak biz o hedefe iki bin on dokuz yılında ulaştık. Dolayısıyla iki bin yirmi üçteki hedefimiz, ihracat hedefimiz Sayın Cumhurbaşkanımızın da hedefi revize etmesiyle iki milyar dolara çıkmış durumdadır. Ülkemizdeki su ürünleri ve balıkçılık sektörünün de bu kapasiteyi yakalayacak altyapısı ve bilgi birikimi vardır. Daha önce avcılıktan yakalanan miktar Öndeyken altı yüz bin tonu geçen şu andaki toplam üretimimizde üretimden ya da kafes balıkçılığından ya da çiftlik balıkçılığından elde edilen pay yüzde ellinin yüzde altmışa doğru gitmektedir. iki bin yirmi üçte de ihracat hedefimiz dediğim gibi iki milyar, su ürünleri konusundaki üretim hedefimizde toplam balıkta sekiz yüz bin ton civarında bir hedef gözetilmektedir. Avrupa'da tüketimde kullanılan her üç balıktan bir tanesi Türkiye'de üretilmiştir. Dolayısıyla Avrupa'da önemli bir güce sahibiz. Burada da alabalığın başkenti olan Elazığ'a ikinci bir alternatif olarak siraz balığının hem doğal kaynaklara stoğun takviye edilmesi hem de üreticiler açısından alabalığa ikinci bir alternatif, yetişicilik açısından bir e, alternatif sunmak istiyoruz. Bu konudaki çalışmalarımız da devam ediyor.
Son dört yılda özellikle e, enstitümüzde bazı ilk, ilkleri yaşattık. E, bu anlamda e, F A O kapsamında yaklaşık dokuz ülkeden kırka yakın sektörle uğraşan kişilere enstitümüzün uzmanları tarafından bir eğitim verdik bu son dört yıl içerisinde. Ayrıca e, üretim birimimizin iki sene önce faaliyete geçmesinden sonra e, geçen sene iki milyon dört yüz elli bin adet e, sazan üretip Elazığ ve etrafındaki dokuz tane baraj gölü balıklandırma işlemi ilk defa e, geçen sene yaptık. E, bu şekilde e, son dört yılda üretim yönümüzü ve Ar-Ge yönümüzü biraz daha ön plana çıkarttık. Biz siraz balığına önce biz burada Sivrice'de daha önce altı tane proje yapmıştık. İkisi rutin, altı tane proje, toplam sekiz proje yaptık. Biz gördük ki bir stok var ancak stoklarımız e, av baskısı ve ölümler sayesinde gitgide azalmakta. Biz buna nasıl destek olabiliriz? Sivrice güzel Sivrice'mizi, turizmden alınan Sivrice'mize nasıl bir balıkçı kenti yaparız diye e, düşünürken e, TAGEM'e bir proje verdik, bir güdümlü proje, e, balıklandırma e, e, amaçlı üretim olanaklarını araştırması adı altında. Ancak e, şunu itiraf etmeliyim ki zor bir balıktı. Şimdiye kadar Türkiye'de üretimi yapılmamış bir balıktı. Balıklandırma amaçlı üretimi gerçekleştirdik. dört yüz yirmi bin adet üretim gerçekleşti. Bunu yaklaşık iki aydır besledik. üç gram haline getirdik. Biz ancak doğaya olan borcumuzu bu şekilde binlerce kat az sonra törenle geri iade edecek duruma geldik inşallah.
Siraz balıkları şu an Hazar Gölü ile buluşuyor.